Excel fonksiyonlarını formüller çubuğundaki fonksiyon ekle ya da formüller sekmesindeki komutları kullanarak da ekleyebiliyoruz. Ancak bu şekilde yapılan işlemlerde iç içe fonksiyonlar, birden fazla fonksiyonun peşi sıra kullanımı gibi işlemlerde yetersiz kalmakta. Dolayısıyla pek çok durumda Excel fonksiyonları kullanıcılar tarafından hücrelere direkt elle, manuel olarak yazılırlar. Biz de bu amaçla dokuz üç Matematiksel Fonksiyonlar isimli belgemiz üzerinde örneklerimizi yapalım. A şirketinin beş aylık ciro toplamını hesaplamamız gerekiyor. Toplama için kullanacağımız Excel fonksiyonu topla isimli Excel fonksiyonu. Yine eşittir sembolüyle beraber başlıyoruz. Her fonksiyonun başında mutlaka bir eşittir işareti bulunacak ve ardından kullanılacak Excel fonksiyonunun adını yazıyoruz. Fonksiyon isimlerini yazarken herhangi bir küçük büyük harf duyarlılığı yoktur. Fonksiyon ismini küçük harfle de yazabiliriz. Türkçe karakter varsa isimde mutlaka kullanılır. İşte örneğin eğer fonksiyonunda yumuşak G karakteri kullanılarak fonksiyon ismi yazılır ve herhangi bir harf hatası yapmamak gerekir. Fonksiyon ismini yazdıktan sonra mutlaka ama mutlaka her fonksiyon isminin ardından bir parantez açılması gerekir. Eşittir topla yazdık ve parantezimizi açtık. Ardından nelerin toplanacağını söyleyeceğiz. Soruya göre A şirketinin beş aylık ciroları toplanacak. Yani B iki, C iki, D iki, E iki, F iki hücreleri toplanacak. Uzun yöntemde gerek yok ama sadece görmüş olalım. B iki noktalı virgül, C iki noktalı virgül, D iki noktalı virgül, E iki noktalı virgül ve F iki denilebilir. Fakat bu yönteme hiç gerek yok. Şöyle ki, toplanılacak olan hücreler bir dikdörtgen ile anlatılabilir durumdaysa, evet şu an bizim toplamak istediğimiz hücreler yatay bir dikdörtgen durumunda. Bu dikdörtgenin başlangıcındaki hücreden bitişindeki hücreye kadar tarayabiliyoruz. Ki dikkat ederseniz parantez içine B iki, iki nokta üst üste F iki ifadesi eklendi. Yine iki nokta üst üstenin kullanımını önceki kısımdan da hatırlayabiliriz. Den E kadar B ikiden F ikiye kadar olan hücreler toplanacak. Toplanacak başka bir şey kalmadığına göre fonksiyonumuzun parantezini de mutlaka kapattık. B ikiden F ikiye kadar olan hücreleri topla demiş olduk Excel'e. Onayladığımızda toplama işleminin sonucunu göreceğiz. Geçelim ikinci sorumuza. Tüm şirketlerin Ocak ve Şubat aylarındaki cirolarının toplamı. Yani bu kez taradığım şu dikdörtgen içerisindeki sayılar toplanacak. Yine toplama işlemi yapmak istiyoruz. Eşittir topla. Fonksiyonun ismini yazdık ve yine parantez açacağız. Yine şöyle bir noktadan bahsedebiliriz. Fonksiyon isminin tamamını ya da birkaç harfini yazdığınızda o harflerle başlayan fonksiyonlar listelenecek ki bunların her biri ayrı bir işlem gerçekleştiriyor. Biz bunlar içerisinde topla isimli fonksiyonu kullanacağız. Daha kolay yoldan fonksiyonu yazmak için aradığımız topla fonksiyonunu fareyle çift tıkladığımızda Fonksiyonun isminin kalanı yazılacak ve parantez açılacak. Geçelim nelerin toplanacağını anlatmaya. Tüm şirketlerin Ocak ve Şubat aylarındaki cirolar. Toplamda şu on iki tane hücre. Yine bakın tek bir dikdörtgen olarak anlatılabiliyor. B iki hücresinden C yediye kadar olan hücreler. B ikiden C yediye kadar olan hücreleri topla. Parantezi kapattım. Onaylıyorum formülü, toplama işlemini sonuçlandırmış olduk. Geçiyorum farklı bir soruya. C ve E şirketlerinin beşer aylık cirolarının ortalaması. Bu kez ortalama hesaplayacağız. Fonksiyonumuzun ismi ortalama. Yine tamamını yazmak yerine ortalama isminin birkaç harfini yazdım. Bu harflerle başlayan fonksiyonlar listelendi. Kullanacağım ortalama fonksiyonunu bulup çift tıklıyorum. Ortalama yazıldı. Parantez açıldı. Ortalaması alınacak hücreler neresiydi? C ve E şirketlerinin beşer aylık ciroları. C şirketinin beş aylık ciroları. Yani B dörtten F dörde kadar olan hücreler. Fakat burada fonksiyonla işimiz bitmiyor. Parantezini kapatamıyoruz. Ortalaması alınacak bir şeyler daha var. O halde noktalı virgül ile anlamında düşünebiliriz dedik. Bu dikdörtgen ile ortalaması alınacak diğer hücre ya da hücreler nelerdi? E şirketinin beş aylık cirosu, yani taradığım B altıdan F altıya kadar olan hücreler. Şu dikdörtgen bu hücreler ile bu dikdörtgen bu hücrelerin ortalamasını al. Fonksiyonumuz bitti. O halde ortalamaya ait parantezi kapatıyorum. Enter tuşuyla onaylıyorum. Taramış olduğum toplamda mavi ve turuncu on adet hücrenin ortalamasını hesaplatmış olduk. Geçelim dördüncü soruya. Yine bir şeylerin ortalamasını hesaplamamız gerekiyor. Eşittir. Yine ortalamanın birkaç harfini yazdım. Ortalama ismine fareyle çift tıklamak yerine yön tuşlarıyla yukarı ve aşağı tuşlarına basıyorum bakın. Aradığım fonksiyona gelip ortalamayı buldum. Klavyeden Tab tuşunu da kullanabilirim. Çift tık yönteminin dışında kullanabileceğim bir başka yöntem. Aynı şeyi yapmış oldum. Eşittir ortalama parantez. B, C ve F şirketlerinin dört aylık ciro ortalamaları. B şirketinin dört aylık, C şirketinin dört aylık ciroları. Ayrı ayrı dikdörtgenler de dilenilebilir ama daha pratik yoldan B üçten E dörde kadar olan şu dikdörtgen. Bitmedi ortalamayla işim ile noktalı virgül. F şirketinin dört aylık cirosu. Yine onu da tarıyorum. F şirketine ait dört aylık ciroyu taradım. B yediden E yediye kadar olan hücreler. Taradığım toplam on iki adet hücrenin ortalaması demiş oldum. Kapattım ortalamaya ait parantezi.
üç yüz elli üç. Dikkat ederseniz bu çözümün ardından hücrenin sol üst köşesinde bir yeşil işaret belirdi. Formülle ilgili yolunda gitmeyen bir şeyler olabilir demeye çalışıyor Excel. Ne demeye çalışıyormuş? Hücreyi tıklayıp sol tarafındaki ünlem işaretini tıkladım. Formül bitişik hücreleri atlıyor demeye çalışıyor. Bunun anlamı şu aslına bakarsak. Bizim taradığımız aralıkta Mayıs aylarında yani F sütununda da sayısal değerler vardı. Fakat biz onları taramaya dahil etmedik. Dikkat edin, bunları unutmuş olabilirsiniz demeye çalışıyor Excel. Fakat biz soru gereği böyle cevap verdik. Dolayısıyla herhangi bir yanlışlık yok. O zaman Excel'in o yeşil uyarısını kaldırmak istersek, kalabilir, herhangi bir sıkıntısı yok ama kaldırmak istersek bu ünlem işaretini tıklayıp hatayı yok say diyebiliriz. Formülü tekrar açıyorum. Diyelim ki Excel haklıydı. Mayıs ayı cirolarını da dahil etmem gerekiyordu. Bu durumda formülün içerisini silip tekrar yazmak yerine dikdörtgenlerimin sağ köşelerinde bulunan küçük nokta sembollerinin üzerine geldiğimde bakın çift taraflı ok işareti haline alıyor faremiz. Tutup Mayıs ayını da dahil edecek şekilde her iki dikdörtgenim için de dikdörtgenimi genişletebilirim. Mayıs aylarında dahil edebilirim. Yine ola ki işte F değil E şirketi demem gerekiyordu. Yanlışlıkla bu dikdörtgeni taradım. Bu kez köşelerinden değil, dikdörtgenin kenarlarından tutup yukarıya, aşağıya, sola, sağa doğru taşıyabiliyoruz. Dikkat ederseniz hücre aralıklarını silmeye gerek kalmadan düzeltmeler yapılabilir. Tekrar eski haline alıyorum. Formülü onaylıyorum ve hatayı yok say diyorum. Geçtik beşinci soruya. Bu kez başka bir şey soruluyor dikkat ederseniz. A şirketinin en küçük cirosu ne kadardır? Yani işte şu taramış olduğum hücrelerde yazan en küçük sayı kaçtır? Aynı soru. Bunu da Excel'e bulduralım. Biz bakıp bulmayalım. Düşünün ki burada yüzlerce, binlerce hücre var. En küçüğünü bulmak istediğimizde biz kontrol etmeyeceğiz. Bu soruyu da Excel'e cevaplatabiliyoruz. Bu amaçla eşittir işaretini koyduktan sonra bir aralıktaki en küçük sayı, en küçük kelimesinin İngilizcesi minimumundan gelen min isimli fonksiyon kullanılacak. Eşittir min yazdık, parantezi açtık. Peki neyin minimumunu, hangi hücrelerdeki minimumu öğrenmek istiyoruz? A şirketi ciroları, yani B ikiden F ikiye kadar olan hücreler. Parantezi kapattık. Taradığım hücrelerdeki en küçük sayı kaç diye sormuş olduk Excel'e. Formülü onayladığımızda bu hücrelerdeki en küçük sayıyı söyleyecektir. Sıradaki sorumuz da tam tersi. En büyük, en yüksek ciroyu istiyor. Nisan ayı içerisindeki en yüksek. Burada yine en yükseğin İngilizcesi maksimum ama Türkçeymiş gibi düşüneceğiz. Max'la değil de mak ile, K harfiyle eşittir mak fonksiyonunu kullanacağım. Mak yazıp parantezi açtım. Neyin maksimumunu, en büyüğünü öğrenmek istiyorduk? Nisan ayındaki ciroların. E ikiden E yediye kadar olan hücreleri taradım. Taralı olan hücrelerdeki en büyük sayıyı sorduk Excel'e. Formülü onayladığımızda en büyük sayıyı söyleyecektir.
Böylelikle topla, ortalama, min ve max fonksiyonlarının klavyeden yazım şeklini, iki nokta üst üste sembolünün den e kadar, noktalı virgül sembolünün de ile anlamına geldiğini öğrenmiş olduk.